İlk düdük geliyor ve A-Spor ekranlarında Kocaelispor, An Zentrum Bayburt Özel İdare mücadelesi başlıyor. Zevkli, keyifli, gollü bir maç diliyoruz iki takıma başarılar. Şimdi Tisdell sıyrıldı. Bir çalım daha. Yerden kaleci bıraktı dışarı. Al. İşte tekrar izliyoruz. Tisdell. Kocaelispor geliyor şimdi. Ceza sahası. Bir vuruş yerden kaleci. Yunus Emre. İşaret geliyor. An Zentrum Bayburt Özel İdare için bir pozisyon olabilir. Kavisi top. Kafa vuruşu, top direkten geri dönüyor. İkinci pozisyon. Tam bir karambol anı. Hakeme bakıyorum, öncesinde oyun durdu. Orada İsmet ve Ali Aydemir yerdeler. İşte pozisyon. Şimdi ev sahibi takım için önemli bir fırsat olabilir. Üst üste güzel çalımlar. Dilaver, kale ağzı ve gol. Hayır, öncesinde bayrak kalktı. Offside. Diop. Yardımcı hakem Mücahit Değirmenci, hemen gözüm ona gitti. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. Hakem ikinci yarı için yardımcılarıyla işaretleşti. Dördüncü hakemiyle işaretleşti. İkinci yarı için ilk düdük geliyor. İkinci yarıya Kocaelispor başlıyor ev sahibi takım. Mustafa Reşit Akçay tecrübeli isim. Şimdi aradan Sefa kaptan sıyrılmak istediği yerde kaldı. Faul pozisyonu var. Omolo'yu çağırıyor hakem, sarı kartı gösteriyor. elli ikinci dakika. Omolo, pozisyon bu. Bayburt şimdi gelecek. Hızlı çıkmak istiyorlar. Faul, sarı kart. altmış ikinci dakika ve kırmızı kart. İkinci sarı kart, kırmızı kart. Omolo çift sarı karttan kırmızı kart görüyor. Orta tehlikeli geliyor konuk ekip. Yay dışında vuruş, kaleci son anda tokatlıyor İsmet. Uzatmalarda ilk yarı başlıyor. İki takıma yine başarılar diliyoruz. sıfır sıfır normal süre. Şimdi Benhur. Ceza sahası, gol pozisyonu şansı. Kocaelispor tehlikeli geliyor ve gol. Top ağlarda İsa. doksan sekizinci dakika. İsa topu ağlara gönderiyor. Kocaelispor bir sıfır'a geçiyor An Zentrum Bayburt Özel İdare karşısında. Orta. Kale alanı kafa. Kaleci.
Müthiş bir pozisyon yine. İbrahim de gole yaklaştı. An Zentrum Bayburt Özel İdare kaleci gole izin vermedi. Ve ikinci bölüm devreye başlıyor uzatmalarda. Şimdi sağ kanat. Hızlı geliyor yeşil siyahlılar. Bir çalım. Ceza sahası. Çevrilen top ve gol. Top ağlara gidiyor. Bu sefer ilk golün asistini yapan Benhur golü kaydediyor. yetmiş yedi numaralı formasıyla Benhur Keser topu ağlara gönderiyor değerli izleyenler. Son düdük geliyor. Kocaelispor iki, An Zentrum Bayburt Özel İdare sıfır. Maçın skoru bir üst tura Kocaelispor çıkıyor.